Merhaba arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz. Pazara geldik, pazara. Semt pazarı burası. Bizim evin yakında bir pazar. Açık hava. Kapalı pazar yeri de var ama biraz geç kaldık. Kalabalığa kaldık.
Abi seri patlıcanı demiş, serileri demiş. Seri seri bunlar, seri seri. 4 kilo, 4 kilo, 4 kilo.
O kadar gürültü var ki pazar yerinde olup da gürültü olmaması imkansız zaten.
Beklemeyin. Biz bir yere bir yere kaydıralım.
Bir kilo yapsana Ramazan amcan hadi. Bir kilo Ramazan amcama yap. Kimi?
Evet arkadaşlar. Patates aldık. En önemli ihtiyaç. Gerçi her şey önemli de.
Kasım bitirin ha.
Buyurun.
Bir de kapalı pazar yerimiz var. Burası açık hava. Cumartesileri kuruluyordu ama şimdi bu pandemi sürecinde sokağa çıkma yasağı var diye cumartesi yerine cuma günü kuruluyor. Diğer pazarda pazartesi ve çarşamba günü kuruluyor. Burası bize yakın diye buraya geldik. Alacağımızı aldık, şimdi çıkarız herhalde. Başka bir şey alacak mıydık?
Anlaştınız mı? Tamam mı? Tamam. Bitti mi?
He, ıspanak mı? Evet arkadaşlar. Şimdi eve gidiyoruz artık. Çünkü bizim alacağımız bu kadardı. Evde görüşürüz. Kolay gelsin Necla abla.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Pazara gittik. Alışverişimizi yaptık. Geldik şimdi evde. Ne yapıyoruz?
Kısır yapacağız.
Evet, kısır yapacağız. Yeşilliklerimizi aldık. Alışverişimizi yaptık. Şimdi bir kısır yapalım dedik. Hadi bakalım bize kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Bulgurumuzu tencereye biz koyduk. Bu bulgur bize Gölhisar'daki dostlarımızdan, Burdur Gölhisar'daki dostlarımızı ziyarete gittiğimizde sağ olsunlar. Onlar vermişlerdi kendi yaptıkları bulgur. Şimdi üzerini geçinceye kadar kaynamış suyla koyacağız biz.
Tencereyle katayım da.
Tamam. Şöyle üzerini geçinceye kadar sıcak kaynar su koyduk. Şimdi bekleteceğiz. 2 soğanı doğradık. Şimdi soğanı kavuracak ablam. Eline emeğine sağlık.
Allah esirgesin.
Amin. Soğan pişsin bakalım. Evet, kavuruyoruz değil mi şimdi soğanları? Demin söyledim ama.
Evet. Yağını koyduk.
Hı hı.
Kavrulsun. Sonraki işlemlere başlayalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, soğanları doğruyoruz. Yeşillikleri daha doğrusu doğruyoruz. Yeşillik ne var?
Yeşil soğan.
Maydanoz var, tere var.
Yeşil soğan var.
Tere var. Taze soğan var.
Marulları
Taze soğan yalnız kendimiz yetiştirdiğimiz çatıdan, çatımızda, çatı katımızda saksılarda yetiştiriyoruz. Sevgi bir gösterir misin? Şöyle elindekini kaldır. Ne kadar taze. Böyle.
şöyle bir dakika şöyle.
Aynen.
Kokusu bile başka bir şey.
Evet.
Evet.
Diğer yeşillikleri de ekmek lazım ama Biraz üşeniyorum galiba.
Ona da minik bir gazete lazım.
Evet. Hadi kolay gelsin.
Neyse şükür buna da. Teşekkür ederiz.
Öyle öyle. Amin amin. Ablacığım kolay gelsin.
Ha.
Nasıl gidiyor?
Kavruluyor, iyice kavrulsun.
Tamam.
Sonra salçasını katacağız.
Salçamız hazır salça mı?
Değil, kendimiz yazdan hazırladık. Biber de domates salçası.
Karışık.
Evet.
Tamam. Hadi bakalım kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Bol yeşillikli olacak. Öyle seviyoruz değil mi?
Evet evet.
Bol yeşillikli seviyoruz biz kısırı.
Farklı bir lezzet oluyor. Evet.
Evet.
Yanına da marul.
Ve turşu.
Enfes. Evet.
Kendi yaptığımız salatalık turşusunu.
Kesinlikle.
Allah herkese nasip etsin sağlıkla.
Amin inşallah. Sağlıkla. Sağlıkla inşallah.
Bugünlerde en önemli şey sağlık zaten.
Kesinlikle. Hep sağlık önemliydi ama şu süreç, evet şu süreçte daha bir önem arz etti.
Şu anda daha önemli oldu. Aynen. Oldu değil mi? Salçayı katıyorsun.
Sen onu
Salçayı katıyorum.
Salçayı sulandırmış mıydın yoksa direkt?
Çok az.
Ha.
Çok az. Çünkü çok sert.
Tamam.
Kendimiz yaptığımız için güneşte kuruttuk.
Biz salçayı güneşte kurutuyoruz. Önce pişiriyoruz, sonra güneşte kurutuyoruz. O yüzden biraz bizim sert oluyor ama çok güzel oluyor. Yani bize öyle geliyor en azından. Evet. Şimdi tuzunu falan mı koyuyorsun?
Evet, baharatlarımızı da katalım.
Ne katıyoruz?
Şimdi tuz, kekik, dağ kekiği bu. Kendimiz kuruttuk.
Hı hı. Hı hı.
Karabiber ve nane
Maydanoz varmış olduğu için.
Tamam.
kendimiz hazırlamıştık yazdan.
Naneyi de tamam.
Evet. Bunları katalım.
Ve ocağı kapatacaksın sanıyorum.
Tabii şimdi kapatacağım artık.
Hadi bakalım. Tamam. Evet dostlar, bitti. Bizlerden bu kadar. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorum da. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağ olun, var olun. Evet arkadaşlar, bizlerden bu kadar. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Kanalıma abone olmayı ve yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Sağ kalın, sağlıklı kalın.